Son günlerde yurdumuzda ve dünyada artık bu kadarı da olmaz diyebileceğimiz akıl dışı ve kötücül olaylar yaygınlıkla görülüyor. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın haksız, hukuksuz ve adeta rehin alınır gibi tutsaklığı bizleri derinden yaralamışken, uluslararası alandaki hukuksuzlukları da göz ardı etmememiz uyarısını bizzat Genel Başkanımızdan aldık. Bu çerçevede bugünkü divan toplantımızda öteki önemli konuların yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Gazze ile ilgili akıl dışı ve hukuksuz sözde çözüm planını görüştük. Sonuç olarak 1. Bu sözde plan çevresindeki ve uzaklardaki topraklara göz diktiğini gizlemeyen ve bir neokolonyalizmin karikatürünü çizen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'a yakışmakla birlikte dünya için son derece tehlikelidir. 2. Trump parasını verdiğinde her şeye sahip olabileceğini düşünüp ifade edecek kadar alçalmıştır. 3. Trump'ın bu planı yalnızca 1948'den beri İsrail'in uyguladığı, şimdi de soykırımla desteklediği etnik temizliğin sürdürülmesine yarayacaktır. 4. Trump vatan sahibi olmakla burayı nasıl neyse, Trump vatan sahibi olmakla kupon arsa sahibi olmayı ayırt edemeyecek kadar dar ve sığ görüşlü olduğunu göstermektedir.
5. Amerika Birleşik Devletleri zaten şimdiye kadar Suriye'nin kuzeyinde etnik temizlik uygulayıp Türkiye'ye sığınmacı olarak yolladıklarının yerine 70-80 bin kişilik bir orduya sahip kıldığı yeni bir terör unsuru yaratmıştır. 6. Amerika Birleşik Devletleri parasını verdiği Yunanistan'da Dede Ağaç ve Girit ile birlikte bir dizi üsle Güney Kıbrıs'ta satın aldığı yeni üsler ve dinleme olanaklarıyla ve Suriye'nin kuzeyindeki varlığıyla Türkiye'yi çepeçevre kuşatmış haldedir. 7. Bu gelişmeler karşısında Türkiye'deki iktidarın neler tasarladığını biz de Yüce Türk milleti de bilmiyor. Ama herkes şunu bilsin, Genel Başkanımız tutsak olsa da o ve hepimiz, bütün Zafer Partililer Yüce Türk milletini aydınlatmaya devam edecek ve dimdik ayakta kalacağız.